Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde iftara tatlısız yapamam diyenler için masaya gelmesiyle anında bitecek çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz hafif mi hafif sütlü irmikli bisküvi tatlısını sizlerle paylaşıyoruz. Tarifimiz için tencereye bir litre süt alınır. beş yemek kaşığı irmik, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, yedi yemek kaşığı toz şeker ilave edilir. Koyu bir kıvam alıncaya kadar karıştırılarak pişirilir. Ocağın altı söndürülerek kıvam alan muhallebinin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya eklenerek karıştırılır. Hazırlanan muhallebi uygun bir kalıba dökülür. Muhallebinin üzerinden bir kakaolu bir sade bisküvi gelecek şekilde sıralanır. Biz bu kalıbımıza uygun yarımşar paket bisküvi kullandık. Sıralanan bisküvilerin üzerinden muhallebi dökülür. Bu işlem kullanacağınız kalıba uygun istenilen kat aralarına kadar yapılır.
Tatlımızın kolay kesilmesi için bisküviler tatlımızın üzerine aralıklı bir şekilde yerleştirilir. Bisküvilerin üzerine ortadan ikiye kesilmiş çilekler koyulur. Biz lezzet vermesi açısından çilek tercih ettik. Sizler istediğiniz meyve çeşitlerinden ya da dilediğiniz malzemeden de kullanabilirsiniz. İsterseniz sade olarak da bırakabilirsiniz. Biz bu şekilde çilek ve cevizle süslemeyi tercih ettik. Lezzetine lezzet katması açısından aralarından Hindistan cevizi serpiştirilir. Tatlımız hazırlanmıştır. Buzdolabında iki üç saat dinlenmeye bırakılır. Buzdolabında dinlenmiş olan tatlımız servis edilmesi üzere dilimlere kesilir. Tatlımız servise hazırdır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.